Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tarkim'i inceleyeceğiz. Tarkim'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası güzel bir getiri sunduğunu biliyoruz. %700'e varan bir yükseliş, 957 zirve, zirve sonrası da düşüş olmuştu. Şurada %30 herhalde, bakalım ne kadar bir düşüş olmuş. Aynen %40'a yakın bir düşüş gerçekleşse de artık şu son 3 muma bakıldığında da satışların azaldığını, hatta bir önceki mumda alımlar gelse de tekrardan satışlarla fiyatı çekiş şeklinde bir muma dönüştüğünü görüyoruz. Ve bugün de arkadaşlar bir önceki desteğin altına kapanış yapmamasıyla birlikte pozitif bir tepki almış. Güzel bir sinyal üretmiş. İsteyen arkadaşlar 640-644 bandından alım gerçekleştirebilir. Buradan yapacağınız alımla birlikte arkadaşlar 689 direncimiz var. Buraya doğru ilk etapta tepki gelecektir. Bu tepkiden satışlar olması normal. Bu tepkiden tekrar geri gelip kuvvetlenebilirse, yani tekrar direnci deneyip aşabilirse o zaman düşüş trendini kıracağı için arkadaşlar kısa vadede 798-833 bandı kısa vadede hedef olacaktır. Bu seviyelerden alım yapan arkadaşlar 689'un üstü pozitif. Bu seviyenin üstünde bekleyebilirsiniz ve devamında da bu seviyelerden satış yapabilirsiniz. Bunun üstü yok mu? Bunun üstü tabii ki de var arkadaşlar. Ancak burası bizim kontrol noktamız. Burada trendin, daha doğrusu bu yükselişin bir düzeltmesi mi yoksa bir yeniden bir trend mi oluştu, onu takip etmemiz gerekecek. 833 geçilirse 957 en son zirvesi hedef olabilir. Ancak buradan yapılan düzeltme hareketinde bu seviyeden satış yaparsanız daha iyi olacaktır arkadaşlar. Tarkim'in dolaşımdaki lot miktarı az olduğu için arkadaşlar yukarı ve aşağı yönlü sert hareketlere maruz kalabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi aynı şekilde düşerken de bunu yaşadık. O yüzden 689 geçilirse bekleyin. Bu seviyelerden satın. Eğer bir trende oturursa buradaki satışlar yetersiz kalır. Burada gördüğünüz gibi kuvvetli alımlar oluşursa, burada momentum yukarı yönlü devam ederse beklemeniz daha iyi olacaktır. O zaman da en son zirvesinden satış gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tarkim aslında bu şekilde net bir yükseliş sonrası bir düzeltme hareketi. Şu anda bu düzeltme hareketini bitirmek üzere arkadaşlar. 640'ın üstünde şu anda işlem görüyor. 689 direnci var. Direncin aşılmasıyla birlikte düşüş trendi tamamen kırılmış olacak. Şöyle gösterelim. Net bir alçalan kanal hareketini zaten göreceksiniz. Şu anda içinde bulunduğu kanalda direnci denemek isteyecektir. Buradan oluşan alımlar gayet pozitif bir sinyal oluşmuş. 689 geçilirse bu bölgelerden satış yapabilirsiniz. Şu bölgelerden maliyetten için söylüyorum arkadaşlar. Buradan almışsınız, uzun vade tutuyorsunuz, ona bir şey diyemem. Tercihiniz istediğiniz kadar tutabilirsiniz. Ancak burada kısa vadede işlem yapan alsatçı arkadaşlar buradan yapacağı maliyetlenmeyle 689'un üstünde bu seviyelerden satış yapmalıdır. Çünkü dediğim gibi burada bir düzeltme hareketi mi gerçekleşti yoksa bir trende mi oturuyor? Bunu takip etmemiz için bu bölgelerde yeniden bir grafik güncellemesi yaparız.
833'ün üstüne kalabilirse de 957 seviyesi en son zirvesinde satış fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle geri çekilmelerde tekrardan burada destek noktasında söyleyeyim, 598 önemli. Onun altında da 564 bölgeleri var. Olası bir negatif durumda fiyat buradan toparlanamaz. Alımlar biraz daha zayıf kalırsa arkadaşlar 598 gelebilir. Gelirse burada ikili dip oluşur. Bu fırsatı da kısacılar için özellikle kaçırmayın derim. Buradan alıp tekrar tepki yükselişlerinde satış gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tarkim bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.